Yıl 1994. Alman arkeolog Klaus Schmidt, Şanlıurfa yakınlarında sıradan görünen bir tepeyi inceliyor. Bir kazma darbesi ve insanlık tarihi yerinden sarsılıyor. Bu ne bir mezar ne de sıradan bir höyük. Bu insanlığın hafızasına kazınmış en eski tapınak. Adı Göbeklitepe. Çanak yok, çömlek yok, ev yok. Ama 6 metrelik dikili taşlar. Üstlerinde kabartmalar ve kusursuz bir mimari düzen var. Tarih kitapları sessiz kaldı. Çünkü bu yapı onlara uymuyordu. 12.000 yıl öncesine gidelim. İnsanlar henüz tarım yapmıyor. Hayvanlar evcilleştirilmemiş. Ne yerleşim var, ne şehir. Ama Göbeklitepe'de tonlarca ağırlıktaki taşlar mükemmel bir mühendislikle kesilmiş, taşınmış ve tam bir ustalıkla dikilmişti. Bu nasıl mümkün olabilir? Ama asıl soru şu: İnsan bu kadar büyük bir çabayı neye hizmet etmek için göze aldı? Bu tapınak doğaya karşı insanın ilk meydan okumasıydı. İlk ortak hedefi, ilk büyük organizasyonu. Belki de ilk toplum burada doğdu. T biçimindeki sütunlar birer insan figürü gibi. Kolları var, elleri, kemeri, peştemali ama yüzleri yok. Ne göz, ne ağız, ne ifade. Çünkü onlar insan değil. Onlar kutsal varlıkların temsili. Her biri bir tanrıyı, bir gücü ya da evrensel bir ilkeyi simgeliyor olabilir. Ve dikkat edin, bu taşlar yalnızca heykel değil. Onlar bir şey anlatıyor. Sessiz ama evrensel bir dilde. Daire biçiminde dizilişleri, merkezdeki ikili sütunlar, üzerlerindeki hayvan ve soyut figürler. Tüm bunlar bir tür yazı olabilir. Ama bu kelimelerle değil, sembollerle yazılmış bir dil. Mit öncesi çağın dili. Belki de bu taşlar. Biz buradaydık, biz inandık, biz bir araya geldik ve bunu hatırlayın. Mesajını veriyor olabilir ya da çok daha derin bir anlamı var. Peki biz anlamaya gerçekten hazır mıyız? Anlamaya çalıştığımız ilk şey taşların üzerindeki figürler. Çünkü bu figürler sadece hayvan değil, her biri bir işaret. Yılanlar, tilkiler, akbabalar. Her biri dönemin insanı için bir anlam taşıyor. Bir uyarı, bir koruma, bir dua. Bu figürler Göbeklitepe'nin bir tür semboller tapınağı olduğunu gösteriyor. Ama aynı zamanda inancın şekil bulmuş hali. Belki de burası mitlerin doğduğu yerdi. Doğayla ruh arasındaki köprünün ilk taşları burada döşendi.
Göbeklitepe doğayı kutsallaştıran bir tapınak olabilir mi? İnsanla hayvan arasındaki çizgi burada ilk kez sembole mi dönüştü? Göbeklitepe'deki bazı yapılar kapısız. Giriş yok, çıkış yok. Sadece duvarlar ve taşlar. Peki neden? Bu bir mimari eksiklik değil, bilinçli bir seçim. Kapısız odalar sadece yaşayanlar için değil, belki de ruhlar için tasarlandı. Bu yapılar yaşayanlarla ölüler arasında bir iletişim noktası olabilir mi? Ritüeller, maskeler, süslenmiş kafatasları, her şey bir inancın, bir ölüm ötesi anlayışın izlerini taşıyor. Göbeklitepe'nin mimarisi sadece yere değil göğe de bakıyor. Taşların dizilişi, dairesel yapılar, merkezi eksen. Bazı araştırmacılara göre bu yapılar yıldızlara göre hizalanmış olabilir. Özellikle Sirius, Vega, hatta Orion kuşağı. Bu sadece bir tapınak değil, aynı zamanda bir gözlemevi olabilir mi? Göçebe insanlar göğe bakardı. Çünkü yönlerini, mevsimlerini, av zamanlarını yıldızlardan öğrenirdi. Ama burada göğe bakmak sadece bilgi değil, bir ibadet biçimi. Gökyüzüne yazılmış bir dua gibi. Göbeklitepe yalnız değildi. Çevresinde çağdışı başka yapılar da vardı. Nevali Çori, Cerf el Ahmar. Ve zamanla bu tapınakların dili Mezopotamya'ya aktı. Enki, Enlil, İnanna, Sümer tanrılarının hikayeleri belki de ilk kez burada fısıldandı. Boğa kabartmaları, güneş sembolleri, başsız heykeller. Tüm bunlar binlerce yıl sonra Sümer, Akad, Babil, Asur mitlerine dönüştü. Belki de Göbeklitepe sadece bir başlangıçtı. Ama medeniyetin ilk satırları burada yazıldı. Göbeklitepe bir tapınak mıydı? Bir gözlemevi mi? Bir türbil mi? Yoksa hepsi birden mi? Kesin olan şu: bu yapı bildiğimiz tarihten önce yazıldı. Hem taşlara, hem yıldızlara. Tarım başlamadan önce inanç başlamıştı. Evden önce tapınak vardı. Bireyden önce toplum doğmuştu. Ve belki de Göbeklitepe'nin taşlarında yazılı olan insanlığın kadim sorusuydu. Ben kimim ve neden buradayım? Binlerce yıl boyunca sessiz kalan bu taşlar şimdi bize fısıldıyor olabilir. Soru şu: o fısıltıyı duyacak kadar sessiz miyiz? Yoksa biz kendi tarihimize sağır mı kaldık?